Diliyorum. Bu dönem sizinle iletişime giriş de diyebiliriz veya insan ilişkileri ve iletişim dersini birlikte göreceğiz. Tabii öncelikle birbirimizi tanıma imkanımız biraz olur da ben size kendimi tanıtayım. Daha sonra bazı önemli hususlar var bu uzaktan eğitimle ilgili, onlardan bahsedeyim. Sonra yavaş yavaş konumuza geçeceğiz. Ben Mesut Özel, öğretim üyesiyim. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunuyum. Sonrasında bir on dört on beş yıl Milli Eğitim'in her kademesinde anaokulu hariç öğretmenlik yaptım. Daha sonrasında sosyoloji de okudum ve Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde sosyoloji doktoramı da yaptım. Dolayısıyla aslında ben tam anlamıyla bir eğitim sosyoloğuyum. Ee, bunun dışında e, benimle ilgili bilmeniz gerekenler sanırım bu kadar yeterli. Yani bir sosyoloğum ben, eğitimci sosyoloğum. Bu derste biz biliyorsunuz dersimizin adı İnsan İlişkileri ve İletişim, biliyorsunuz sosyoloji de özü itibariyle social yani ilişkiden gelir. İnsanların birbirleriyle ilişkileri sonucunda ortaya çıkan kurumlar, yapılar, ilişki sistemlerini ifade eder ki bunlardan belki de insanlık tarihi boyunca en önemlisi eğitimdir. Evet. Bu derste göreceklerimiz ana hatlarıyla zaten şeyde de görebilirsiniz konuları. Ağırlıklı olarak bu dersi uzun yıllardır veriyorum ben aslında iletişim dersi olarak. Ee, bu biliyorsunuz popüler alanlarda bazı kişisel gelişimciler falan var. İnsanlarla tanışma, ondan sonra ilk izlenim, topluluk karşısında konuşma, jest, mimik, bunun gibi ayrıntılı konular. Yani gündelik hayatta aslında çok işinize yarayacak birçok konudan bahsedeceğiz bu derste. İkincisi, bu derslere devam etmenizi zaten ben e, öneririm. Çünkü böyle bir avantajı olacak size. Üçüncüsü ise devam zorunluluğu var. Sistemden bunlar takip ediliyor. Yani bir yirmi otuz dakikalık dersler olacak haftada. Zaten istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli husus, bu dersleri izlerken eğer e, Windows'ta, Chrome'da biliyorsunuz gizli sekme falan varsa oralardan izlerseniz sistem sizi görmez, ona dikkat edin. Normal şartlarda bu ders iletişim olduğu için bu karşılıklı bir etkileşim şeklinde geçen bir dersti yıllardır. Daha çok öğrencilerin konuştuğu bir dersti ama maalesef olağanüstü durumlardan dolayı yine bunu Covid'de olduğu gibi yaşadık.
Başka. Şimdi gelelim bizim konumuza. Bu biliyorsunuz bu e, bu derste, yani iletişim dersinde kolay kolay bir öğrencinin dersten kalması falan çok mümkün değildir yani. Onun için derslere devam etmek oldukça önemli. Ayrıca bu dersleri biraz daha sosyoloğum ben, biraz daha kendimizi geliştirme adına düşünürsek çok daha faydalı olur. Dolayısıyla ben daha bileyim, daha hayata dair bazı tartışma konuları, daha doğrusu bunu en azından biz yüz yüze yapamadığımız için birbirimizle iletişim biliyorsunuz şeyden, yani Türkiye'deki karşılıklılıktan dolayı olduğu için, yani iletişimden söz edebilmemiz için bir veri, bilgi, duygu akışı karşılıklı olması lazım. Biz bunu burada yapamadığımız için size bazı e, konular vereceğim, sempatik konular. Bunlarla ilgili çok kısa böyle birer bir A dört sayfasına sığacak kadar bir şeyler yazarsanız sevinirim. Şimdi gelelim konumuza. Ee, insan şöyle hepimizin çokça duyduğu bir kavram vardır. İnsan sosyal bir varlıktır. İnsan toplumsal bir varlıktır. Mesela bunu not almanızı istiyorum. Bir de her dersten önce mutlaka elinize her dersle ilgili bir e, kağıt alıp o dersle ilgili notları tutmanızı öneririm. Tabii diğer konuda ben birazdan dersin sonunda size açık kaynaklardan bahsedeceğim ama biliyorsunuz iletişim, genel iletişim, iletişime giriş, bir sürü bununla ilgili gerek kütüphanede gerekse Google'a iletişim P D F yazarsanız birçok kitaba ulaşabilirsiniz ki daha da önemlisi Covid'den beri YÖK dersleri gov nokta tr adresinden birçok dersin farklı üniversitelerden, başta tabii Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmenizi öneririm. Çünkü Anadolu Üniversitesi bu uzaktan eğitim konusunda biliyorsunuz Açık Öğretim Fakültesi e, dünyanın önemli üniversitelerinden biri. Bunların kaynaklarına erişebilirsiniz. Zaten ben linklerini vereceğim. Evet, dedik ki insan toplumsal, sosyal bir varlıktır. Bu şöyle demek. Ee, insanlar birbirleriyle veya bir insanın başka bir insanla iletişim kurması zorunlu bir şeydir. Yani tıpkı yeme, içme, barınma gibi temel ihtiyaçlarından biridir ve hatta şöyle de diyebiliriz. İnsanlar başka insanlarla iletişim kuramazlarsa insanlıklarını kaybederler. Bununla ilgili Çeşitli filmler var. Bir ucunda Kemal Sunal'ın Hanzo'sundan, diğer ucunda burada size gösterdiğim Türkiye'ye Yeni Hayat olarak çevrilen iki binli, iki bin yılında gösterime giren Cast Away, Tom Hanks'in. Bunu internette açık kaynaklarda bulup izleyebilirsiniz. Bu haftaki tartışma konumuz bu. Bu filmi izledikten sonra etkileyici bir filmdir. Neyi düşünerek izleyeceğiz? İnsan toplumsal, sosyal bir varlıktır önermesi. İkincisi, insanın ilişki halinde bulunması, başka insanlarla iletişimi zorunludur. Yeme, içme, barınma gibi. Bunu biz nereden görebiliriz bir de? İnsanlık tarihi boyunca insanlar başka bir insanı e, cezalandırma yöntemlerine çok enteresan yaratıcılıklar, asmalar, kesmeler, giyotinler, bir sürü elektrikli sandalyeler bulmuşlar. Ama insanlık gelişimi sonucunda şu an insanoğlunun çok kötü şeyler yapan bir insana ilişkin uygulayabileceklerini, yani düşünerek buldukları en büyük cezalandırma nedir biliyor musunuz? Tecrittir. Yani kişileri, bir insanı cezalandırmanın en sert yolu onu yalnız başına bir yerde bırakmaktır. Bu filmde biraz onunla ilgili. Bunu mutlaka izlemenizi öneriyorum. İzleyin. Sonra bununla ilgili herkes dilediği kadar ama bir sayfayı geçmesin. İster bir cümle olsun, ister on cümle, bir ne düşündüğünü yazacak. Kendi deneyimleri olabilir. Şimdi biliyorsunuz sizler öğretmen olacaksınız. Her ne kadar ben yirmi bir yıllık öğretmenim. Her ne kadar günümüzde öğretmenin e, maalesef toplumsal statüsü geliriyle de orantılı olarak atanamayan öğretmenler dolayısıyla epey düştü ama gelişmiş ülkelerde ve ülkemizin de bugün bu yıl biliyorsunuz Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Cumhuriyet ilk kurulduğunda hatta bizim çocukluğumuz, gençliğimize kadar toplumun en değerli, en önem verilen, en saygı duyulan mesleği öğretmenlikti. Tabii bunun için insanın, öğretmenin, bireyin kendisinin bunun farkında olması gerek. Yani sadece çocuklara değil, toplumdaki diğer bireylere de, diğer insanlara da bizden küçük veya büyük örnek olmamız, model olmamız, davranışlarımızla bunu sergilememiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Atansak veya atanmasak bile. Yani bunu bir kimlik olarak bir defa eğitim fakültesi öğrencisi bitirmeden önce bile, girdikten sonra kendisinin bir öğretmen, eğitimci olduğunu fark etmesi gerekiyor. E bu ne demek? Eğitimin temel amacı şu anda verdiğim eğitimden ilkokul, anaokulda başlayan Türk Milli Eğitim Kanunu'nun da birinci maddesi böyledir. Eğitimin temel amacı kendisini ifade edebilen bireyler. Dikkat edin, temel amaç neymiş? Çok iyi matematik, çok iyi fizik, çok iyi Türkçe değil. Neymiş? Tüm dünyada eğitimin en temel amacı kendisini ifade edebilen bireyler yetiştirmektir. Özgür düşünebilen, sadece düşünmekle kalmayıp bunu en iyi şekilde ifade edebilen bireyler yetiştirmektir. Dolayısıyla sizlerin de kendini çok iyi ifade edebilen bireyler olmanız gerekiyor. Bunu işte göreceğiz önümüzdeki on on iki haftada. Hem sunum yaparak sözlü olarak hem de bu dersimizde bu ödev mi diyelim artık ne diyelim, ondaki göreceğimiz gibi yazıyla da kendinizi çok iyi ifade etmeniz gerekiyor. Evet, insan toplumsal, sosyal bir varlıktır diyoruz. Dolayısıyla insanın yaşamını insan gibi sürdürebilmesi için mutlaka başka insanlarla iletişim halinde olması gerekir. İşte insanın başka insanlarla kurduğu iletişim, etkileşim sonucunda ortaya çıkan maddi ve manevi tüm unsurlar kültürü oluşturur. Bu dersimizin sonuna doğru daha değil, e, açacağız biraz. Yani toplumsal ilişkilerden anne baba, komşuluk, akrabalık, evlilik ilişkilerinden siyasete, eğitim kurumundan hukuka, kılık kıyafet, gelenek göreneklerinden ne bileyim e, barışma, kavga etme, her küfür, her şey, bunların tamamına biz kültür diyoruz. Evet. Dolayısıyla demek ki iletişim insan açısından bu kadar önemli. Şimdi biraz daha konuyu teorik olarak bakalım. Konuyla ilgili düşünenler, düşünürler, akademisyenler, bilim insanları neler demiş. Sizler birer öğretmen olacaksınız. Aynı zamanda sosyal bilgiler bizim en azından bölümümüzde olacağımız için kendinizi ifade etmenin sözlü, yazılı yollarını bulmanız kadar okuduğunuzu anlayabilmeniz de çok çok önemli. Onun için kavramsal düşünebilme yeteneğini kazanmanız gerekir.
Okuduğunu anlayabilmek çok önemli bir şey. Hangi alanda çalışırsan çalış. Okuduğunu anlayabilmek, bunu sözlü ve yazılı olarak ifade edebilmek en insani, insanlığın ilerleyebilmesinin temel yollarından biridir. İletişime geçmeden önce az önceki bu Yeni Hayat filmi örneği üzerinden size bir de bir mesele daha anlatayım. Birçoğunuz ilk kez duyacaktır. Biliyorsunuz Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe diye bir dünyaca ünlü bilinen bir eseri var. Bunun karikatüründen filmine birçok şeyi yapıldı. Sanırım on sekizinci yüzyılda gerçekten biliyorsunuz bu, bu kitapta Robinson Crusoe isimli biri geminin batması sonucu bir adaya düşer. Tek başına orada yaşar. Sonra orada yeniden bir dünya kurar kendine. İşte ev, iş yeri, her şeyi yeniden kurar. on sekizinci yüzyılda sanırım bu gerçekten yaşanmış biri. Birisi bir gemi. Yani Daniel Defoe gerçekten bunu yaşamış döneminde. Bir gemi batması sonucu biri bir adaya düşer. Yıllar yıllar orada geçirir. Sonrasında bulunur. Hikayede sonrasında bulunduğunda o adada küçük bir dünya kurduğu, köy kurduğu anlatılır. Oysa gerçekte bu böyle olmamıştır. Gerçekte o kişi adada yıllar sonra bulunduğunda insanları görünce kaçan, garip garip hayvan gibi sesler çıkaran, yürümesi sürünerek yürüyen, yani e, tam olarak hayvanlaşmış biri olarak görülür. Evet. Dolayısıyla iletişim bu kadar insan için önemli bir konudur. İnsanın başka insanlarla iletişim. Bakın önemli, bu konuyla ilgili önemli çalışmaları olan Theodorson'lara göre bilgi, düşünce, tutum veya duyguların bir kişiden veya gruptan ötekine veya diğerlerine özellikle semboller yoluyla iletilmesine iletişim diyoruz. Burada sembol kavramına odaklanmanızı istiyorum. Sembolden kasıt somut şeyler olmayabilir. Örneğin oturun dediğimizde, oturun dediğimde ben herkes oturuyorsa demek ki bu çıkan bu ses, bu oturmak sembolü ortak bir anlam yüklediğimiz için onu anlayabiliyoruz. Veya şöyle elle şöyle bir işaret yaptığımda duruyorsa işte bu sembolden bahsediyoruz. Yine Gardner iletişim gönderiler aracılığıyla kurulan sosyal etkileşim diyerek iletişimi tanımlamış. Genel anlamıyla iletişim bir gönderen, kaynak da deniyor buna, bir kanal, Bir gönderi veya ileti veya mesaj ve bir alıcı. Gönderenle alıcı arasındaki ilişki, etki, iletişimin meydana geldiği ortam ve gönderilerin yani mesajın, iletiğin değindiği bir dizi şeyi belirtir. Tabii iletişimde her zaman iletme ve alma niyeti ve amacı vardır. Yani sonuç olarak iletişim başlarken birisi bilgi, duygu, düşünceyi başka bir veya birilerine iletmeye, onlar da alma şeklinde olur. Diğerlerine yönelik bir eylem, diğerleriyle etkileşim ve diğerlerine tepki şeklinde de olabilir. Türkçe, Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre de iletişim, duygu, düşünce ya da bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasıdır demiş. Tabi burada çok sığ bir tanım yapmış Türk Dil Kurumu ama bu tanımda da şurası önemli. Akla gelebilecek her türlü yolla. Dolayısıyla demek ki birisi bir resim çizdiğinde o resimle anlatmaya çalıştığı bir şey de bir iletişimdir. Öyle mi? Yerinin bir bestesiyle. Demek ki sanat da aslında bir iletişim sürecidir. Tıpkı eğitimin olduğu gibi, tıpkı sevginin olduğu gibi, tıpkı nefretin olduğu gibi. Batı dillerinde iletişimin karşılığına baktığımızda communication'ı görüyoruz. Bu da çok önemli. Az önce hatırlarsanız dedim ki semboller, şu sembolü gördüğümüzde olumlu bir şey olduğunu nasıl biliyoruz? Çünkü hepimiz bu sembole aynı anlamı yüklüyoruz. Demek ki iletişimde ana unsur ortak anlamlar yükleme konusu. İşte bu bağlamda iletişimin Batı dillerindeki communication sözcüğü adından da siz de fark edebilirsiniz. Latince'deki communis sözcüğüne dayanmaktadır. Bu da komün yani benzeşenlerin oluşturduğu ortaklık ya da topluluk anlamına gelmektedir. Dikkat etmemiz gereken önemli bir konuda şu anda yaptığımız gibi, yani dışarıdan birini çağırıp rastgele iletişim dersini almayan birine sorsak şu ana kadar söylediklerimizin çoğunu belki söyleyebilir. İletişim, bilgi, duygu, aktarma işidir. Ama şu anda bu bilgi ve duyguyu aktarırken aynı zamanda biz ne yapıyoruz? Yeni bir bilgi de üretiyoruz. Dolayısıyla iletişim aynı zamanda bir bilgi üretme, aktarma ve anlamlandırma sürecidir. İşte bir sembole yüklenecek anlamı kim bilebilir? O sembole ortak anlamı yükleyenler bilir.
Dedik ki iletişim, bilgi, fikir, duygu ve düşünceleri kapsayan anlamların çeşitli araçlarla aktarıldığı süreçtir. Bu bir bakıştan, öyle değil mi? Göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Sözsüz iletişim diye bir şey de var değil mi? Bir bakıştan bir demir tabelaya kadar olabilir. Anlaşılabilir mesaj üretme ve aktarma sürecidir. Bakın burada dikkat etmemiz gereken ne? Üretme ve aktarma, sadece aktarma değilmiş. İşte bu iletişim sayesinde az önce de konuştuğumuz gibi insanlar, gruplar, örgütler ve toplumlar etkileşim ve bilgi akışı sağlarlar. Burada örgütten kastımız ne? Biliyorsunuz iletişime en çok değer veren iletişim eğitimine aslında yapılar işletmelerdir, organizasyonlardır. Biliyorsunuz organizasyon kelimesi dilimize batı dillerinden geçmiş organization, Türkçesi örgüt demek. Örneğin bir büyük fabrika veya bir devlet örgütü. Bu fabrikanın veya bir işletmenin veya bir ne diyelim bilişim şirketinin, bir futbol takımının, bunlar hep örgüttür yani organizasyondur. Nasıl tanımlayabiliriz örgütü, organizasyonu? Belirlenen hedefe ulaşabilmek için elde bulunan kaynakları, yani bu kaynaklar çalışanlar, insanlar, zaman, makineler, teçhizat, kim nerede ne zaman kullanacak bunu belirleme sürecini organize etme, örgütleme, bunun sonucunda ortaya çıkan yapıya da organizasyon veya örgüt diyoruz. Demek ki iletişim, bilgi üretme, üretme, iletme, algılama ve geri bildirim, feedback sürecidir. Her zaman geri bildirim olur mu? Olmayabilir. Şu anda mesela ben geri bildirim maalesef alamıyorum. Birazdan önümüzdeki haftalarda bunu açıklayacağız. Geri bildirim olmadan yapılan iletişime sadece birileri söylüyor. Ne diyoruz? Propaganda diyoruz. Dedik ki iletişim zorunlu bir ihtiyaçtır insanlar için, insanların birbirlerini anlamaları için gerekli bir köprüdür. Az önce de dediğimiz gibi bunun içinde neye ihtiyaç var? Bir iletiyi gönderen yani kaynak, diğer ayakta da hedef bulunur. Bir de bunu, bu iletiyi, bilgiyi, duyguyu, düşünceyi yollayacağımız kanal. Yani sesle mi, el kol hareketiyle mi, tabelayla mı? Tabii bir de kod var. Sesle hangi kodla? Biz hangi kodu kullanıyoruz şu an iletişimde? Ses kanalını ve Türkçe kodunu.
Kullanıyoruz. Mesajın alıcı tarafından gereğinin yapılması iletişimin amacına ulaşıldığını gösterir. Bunu nasıl anlarız? Geri bildirimle ancak anlarız. Anladınız mı çocuklar diyorum. Evet, geri bildirim. Veya biri kafasıyla böyle yapıyor. İşte bu da iletişimin geri bildirimi oluyor. Evet arkadaşlar, iletişim oldukça önemli. Hele bizim gibi e, hayatını iletişimle kazanan eğitimciler, öğretmenler, sunum yapanlar, hayatlarını sunum yaparak kazananlar, temel görevleri bu. Tabii bunun yanında günümüzde her türlü işte, işe alımda sosyal beceriler, bilgisayar, dil ve iletişim becerisi içinde en çok dikkat edilenlerden biri de iletişim becerisidir. Demek ki iletişim insanları birbirine bağlayan, onları sosyal bir grup haline getiren, değil mi? Ve uyumlu bir şekilde çalışmalarını sağlayan bir bağdır. Ama bu bağ bazen insanları yakınlaştırır, bazen de uzaklaştırabilir. Bu yakınlaştırma sonucunda da bir toplum bilinci oluşur. Yani bir toplumdan, topluluktan söz edebilmek için mutlaka ortak değerler, ortak değerleri taşıyacak dil ve iletişim gereklidir. Bunu destekleyecek, destekleyecek bilgi birikimi, tarih, kültür olması gerekir. Dolayısıyla kişilerin toplumsal yaşama ve olaylara aktif biçimde katılmalarına iletişim yardımcı olur, sağlar. Ki eğitim, değil mi? Bilge kişilerin uzun yıllar boyunca elde ettikleri birikimlerini talep eden kitlelere, talebelere, değil mi? Aktarması da iletişimle olur. Şimdi iletişimin ne gibi özellikleri vardır? İnsanlar arası iletişim bilinçli olarak gerçekleştirilen faaliyet, yani bilinçli bir süreçtir. İki, insanlar kodlar sistemi oluşturur. Bu sistemi öğrenir. Böylelikle gelecek nesillere aktarır. Çocuklar doğduktan itibaren değil mi, ne yapıyorlar? Bu kodlar sistemini, dilimizi, sonra hareketlerimizi, mimiklerimizi öğreniyorlar. Böyle aktarılıyor. Toplulukta iletişim kaçınılmazdır. Öyle değil mi? İletişim, etkileşimin olduğu herhangi bir çevrede gerçekleşmekte ve geri bildirimle, geri beslemeyle de sürdürülebilir. Dolayısıyla iletişim dinamiktir.
Sözlü, sözsüz, yazılı, görsel, işitsel birçok iletişim kurma biçimi vardır. Şimdi kültür konusuna geldik. Kültür oldukça önemli bir konu. Size az önceki söylediğim ödev dışında kültürle ilgili de biraz düşünmenizi istiyorum. Haftaya kültürden ve tarihsel olarak iletişimin nasıl geliştiğinden bahsedeceğiz. Bugün ne yaptık? Sosyal bir varlık olarak insandan bahsettik. İletişim nedir? Önemi nedir? Özellikleri, işlevi nedir? Ondan bahsettik. Sununun en son kısmında haftaya yönelik kültürden ve tarihsel iletişim evriminden bahsedeceğiz. Sınıflandırmasından bahsedeceğiz. İletişim süreci ve iletişimin temel öğelerinden bahsedeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada kaynakçada ben size üç tane açık kaynak, yani bu adreslere tıklarsanız kitaplara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu haftaki dersimizi burada bitiriyorum. Derslere devam etmeye özen gösterin, dinlemeye ve lütfen filmi izleyin. Çok da eğlenceli, güzel bir filmdir aslında. Anlayarak sonra bununla ilgili görüşlerinizi yazmanızı isteyeceğim. Zaten Mergel sisteminde o, onun yeri de var. Bir sonraki iletişim dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunu da hatırlatmam gerekiyor. Çok iyi oldu, unutmadım. Bu derste yok ama önümüzdeki haftaki dersi izleyebilmeniz için, açabilmeniz için bu dersi izlemiş olmanız gerekecek. Sistemin böyle de bir özelliği var. Herkese başarılar. İnşallah ilk fırsatta yüz yüze de karşılıklı etkileşim, iletişim yaparak bu dersleri görürüz. Hoşça kalın.